Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, Emre Oyunda'nın ikinci kanalında kanalına hoş geldiniz. Ee, kanalımızda her türlü oyun oynanacak. Point Blank falan oynanacak. Ee, Counter oynamayacağım. Çünkü neden? Şimdi bu benim bilgisayarımı toplayan abi. Şimdi şey Counter indirmiş ama e, göstereyim hemen Counter'ı. Ya e, bir dakika. C sıfır yani botlarla oynuyoruz arkadaşlar. Evet, bu çok klasik oldu ama e, olsun arkadaşlar. Şimdi Emirhan arkadaşımla birlikte her türlü oyunları oynayacağız. Point Blank oynayacağız. Zaten indiriyorum bakın. kırk dakika falan var. Devam ettireyim ben bunu. Neden duraklattım? Çünkü bizim internet hızımız biraz yavaş. Ee, bilgisayar iyi ama internet hızı yavaş. Şimdi göstereyim, dört gigabayt RAM var işte. Ee, altmış dört bit işletim sistemi falan filan arkadaşlar. Tek oyunculuğda falan oynayacağım. Hunger Games oynayacağım Emirhan arkadaşımla. Ve ım, Life Gaming Survival Games var arkadaşlar. Onda oynayacağız arkadaşlar. Ee, Point Blank dediğim gibi. Sonra işte yapabilirsem müzikli şeyler yapacağım. Arkadaşlar nasıl olduğunu göstereyim. Benim diğer bilgisayarımdan buradan böyle şeylerin şey e, kolonların olduğu şey vardı. Oradan hop işaretliyordum. Ha, neden olduğunu biliyorum. Çünkü ben şey kulaklık kulaklığa taktığım için tamam. İşte ondan. Ee, takayım şimdi. Pardon arkadaşlar. Yanlış alarm verdik. Durdurayım ben bir videoyu.